YouTube man, ne yapıyorsunuz? Bugün SNOPY şeyin nasıl bağlantısını çekiyoruz. Bu arada şunu ben oyun oynarken kopardım. O yüzden bunu tamir etmek için yolladım. Bunu tamir edemedik. Arkalarını bayağı söktük. Şuralarını bayağı söktük. İçinde bir şey oynuyor diye. Hemen kurulum uzatmayayım. Kurulumumuza başlayalım. Önce SNOPY direksiyonumuzu önümüze alıyoruz. Sonra elimize PG alıyoruz. Şimdi en altta bir de dur göstereyim. Nerede o? Tamam. Şurada ama kamera. Kamera. Dur. Kamera. PG ve PC yazıyor, söyleyeyim ben sizlere. PG ve PC yazıyor. Şurada PC, burada PG yazıyor. Şu tarafa dönük. Ben şu an bilgisayarın eş anlamı PG olduğu için PG tarafa götürüyorum. Sonra şu bağlantımız şuna bağlı. Şu bağlantımız. Şu bağlantı dur çekersem. Şu bağlantıya bağlanmaktadır. Şu bağlantıya bağlanmaktadır. Şu bağlantıya bağlanmaktadır. Şurasını ben takmayacağım. O yüzden benimkinin de bozuk vidaları yamulmuş. Şimdi gelelim son sözümüze. Siz takın ama ben takmayacağım. Onda fişini alıp arkaya takacaksınız zaten. Bu kadar basit. Şimdi bu bilgisayar kablosu gibi bunların ikisini eşleştireceğiz. Ters yapıştı. Ters eşleştirmeyin, bozulur. Bozulur. Bunların ikisini eşleştireceğiz. Sonra gelelim bunu PG'mize takalım. Şunu PG'mize takalım. Ben istediğiniz yöne takabilirsiniz bunu. Takıldı galiba. Heh, takıldı. PG'mize takıldığına göre artık bağlantımız hazır. Hadi gelelim oyun açalım. Oyun açalım. Hemen oyunu. Dur. Hemen bekleyin. Arkadaşlar içeriden ben mouse'u unutmuşum. Ama ortalık çok dağınık.
Şuraya bunu aldım. Oraya da bunu aldım. Nereye alayım onu? Şuraya alayım. Zaten bu kırık. Onu buraya aldım, buraya aldım. Ortalık çok açılsın diye. Açılsın diye bunu çıkaracağım yine. Ama ben oyun oynarken, Roblox oynarken zorlaştım. Bayağı zorlaştım. Arkadaşlar şimdi bunu takıyoruz buramıza. Buraya takıyoruz. Takılırsa tamam, takıldı. Arkadaşlar ses bilgisayarımızda ses geldi. Tamam. Şimdi SNOPY şeyimiz bağlanmıştır. Şimdi gelelim bir oyun açmaya. Hemen Microsoft Edge'e geri giriyoruz. Microsoft Edge. Hadi. Tamam. Şimdi buraya ara yazacağız. Araba oyunu ben yazmıştım. Hemen araba oyunumuz karşımızda çıkıyor. İlk ona tıklıyorsunuz. Sonra aşağı inip ikincisine tıklıyorsunuz. Oyuna başla diyorsunuz. Ben bunu televizyon bağlantısında göstereceğim. Tabii. Elimdeyim. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. 2 dakika reklam çıktı. 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar oyunun sesini iptal edeceğim çünkü oyunun sesini full. Evet arkadaşlar şunu şuraya skip at diye oyunumuza başlayacağız. Play our game. Play. Oyununuz yüklenecek. Oyununuz yüklendikten sonra direksiyonu önünüze alacaksınız. Mouse da yanınızda olacak. Ya ben mouse'u yanıma alacağım da şey içeride o şey el feneri falan filan bir şey işte. Onlar benim içeride. Onlar o bozuk zaten. Onun şeyi de var. Ha, format attı. Yok. Şey de o. Uçları bozuk. Uçları yamuk.